Biraz doğru bilinen yanlışlara da değinmek istiyorum. En çok duyduğumuz şey kundalini enerjisi delirtir mi? Bu gerçekten tehlikeli bir enerji mi?
Evet, bununla daha önce defalarca karşılaştım. Aslında benim kendi arayış yolculuğumda da bazı okumalarda bu bilgiyle karşılaşmıştım. Kundalini enerjisi, öncelikle hemen sonda söyleyeceğimi ilk söyleyeyim. Kundalini enerjisi delirtmez. Kundalini delirten bir enerji değil. Ama kundalini enerjisi çok özel, çok kutsal, çok hassas bir enerji ve kendi protokolleri var. Yani şöyle düşünün, bir kraliçeyi onun protokollerine uygun olmadan evinize kafanıza göre davet edebilir misiniz? Davet edemezsiniz. Kundalini enerjisi çok özel, çok kutsal bir enerji ve onun da kendine ait bazı kuralları ve bazı protokolleri var. Ama Kundalini enerjisi zaman içerisinde farklı kişiler tarafından kötü niyetli bir şekilde zorlayarak uyandırılmaya çalışıldığı için yetkisi olmayan insanlar tarafından yanlış yöntemlerle zorla uyandırıldığında Kundalini kızabiliyor.